Merhabalar hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Geleneksel Türk tiyatrosunun ve Karagöz oyununun günümüzde nasıl değerlendirildiğini ve tam olarak nerede olduğunu diyoruz, sizlere sormak istiyoruz hocam.
Benim büyük sevdamdır geleneksel tiyatro. Yani Karagöz, orta oyunu ve az bilinen köy seyirlik oyunları. Benim hocam rahmetli Mehmet Akan'dı. Bu işin iki tane ustası vardı. Biri Mehmet Akan, biri de Nurhan Karadağ'dı. Nurhan Karadağ'ı da bir iki sene önce ne yazık ki kaybettik. Biz de geleneksel Türkiye'nin Cumhuriyet tarihiyle beraber gündemde olan veyahut da gündemden uzaklaşan şeyler. Çünkü ne yazık ki Cumhuriyet eski olan her şeyi eskimiş sayıp bir kenara itmiş. Yeni olan şeye de çok adapte olamamış. Bizim tiyatromuz Batı taklidi kültür kurumları içinde en iyi taklittir. Ama taklittir. Biz Fransızlar kadar güzel Molière, İngilizler gibi Shakespeare oynarız. Kendimiz gibi oynadığımız bir üslubumuz yok. Peki bu üslup niye önemli? Bir tiyatronun Fransız, Alman, Çek, Amerikan olabilmesi için sadece o milletten insanların onu yapması yetmez. Kendine has bir üslubu, şimdi format deniyor bunun, olması gerekir. Zaten bir zanaatkarı sanatçı yapan şey, bir müzisyeni, bir tiyatrocuyu kendine has üslubu olmasıdır. Peki üslup nereden gelecek? Kültürün nasıl geliştiğini hemen şöyle bir değinmek lazım. Hiçbir kültür gökten zembille inmez. Siz kendinizden önceki kültürü alırsınız, kendi renginizi, kokunuzu, tadını katarsınız ve kendinizden sonralara o kültürü devredersiniz. O da aynı ameliyeden geçirir ve bir kültür ürününü kendinden yapar. Böyle gelişir. Karagöz orta oyunu Meddah'ta etmiş ama doğru bir şekilde mi etmiş? Hayır. Çünkü gelenekselin bir yanlış düşmanları var, bir de yanlış dostları var. Yanlış düşmanları o işi eskimiş, modası geçmiş, artık kimseye hitap etmeyecek sayıp ellerini bir kenarıyla iten, hatta hatta onlar tiyatro değil diyen bir akademisyene bile rastlamıştım, tiyatro akademisyeni. Bunlar yanlış düşmanları. Bir de yanlış dostları var. Yani cepkeni giyip, fesi giyip, ondan sonra eline şakşağı alıp, ondan sonra işte şalvarlar giyip, <laughs> ondan sonra orta oyunu oynayan veyahut da işte Karagöz'ün çok bildik eski metinlerini tekrarlayan, ondan sonra belki yeni tasvirlerin bile girmesine müsaade etmeyen bazı tutucu <laughs> Karagözcüler de vardır. Eskinin metinlerine bir de daha yanlış bir şey yapılıyor. Mesela günün esprilerini koymak. Yani cep telefonu, işte ne bileyim ben, Ondan sonra füzeler, bilmem neler gibi şeyler. Aslında bunlar da yanlış dostları. Bir kültür ürünü, bir kültür alanı tarihte kaybolmuşsa kaybolmuştur. Evet, üzülünebilir. Fakat yapılacak şey şudur. Onu bir videoya alırsınız. Yani en klasik şekliyle onu bir muhafaza edersiniz. Önemli olan, çünkü aynı metinleri ve aynı üslupları tekrarlamak değil, yeni bir üsluba varmak ama kökleri eskiden gelen bir üsluba varmaktır. Böyle şeyler oldu Türk tiyatrosunda. Maalesef Türkiye tiyatrosu olarak kaldı Türk tiyatrosu. Çünkü artık o yazarlar yoklar, o denemeler yoklar. En başta Haldun Taner'i saymak isterim yani. Çok az kimse bilir. Haldun Taner'in ayrılıncaya kadar 77'de ayrıldı. Deve Kuşu Kabare'den aşağı yukarı 10 sene kendisi Deve Kuşu Kabare'nin başındaydı. O zamana kadar yaptıkları bütün oyunlar orta oyunudur. Bütün kalıplar muhaberesiyle, kavuklusuyla, pişekariyle hepsi orta oyunudur. Ama günümüz meselelerini konuşan ve günümüz esprisinde öyle fes mes takmayan <laughs> ondan sonra ama o kalıpları muhafaza eden oyunlardı. Haldun Taner'in oyunları, Oktay Arayıcı'nın oyunları çok yerli oyunlardı ondan sonra. Aziz Nesin'in oyunları, birkaç tane, üç tane sanıyorum Karagöz üçlemesi var onun. Ondan sonra Karagöz'ün kaptanlığı, Karagöz'ün berberliği, bir şey daha. Vasıf Öngören. Vasıf Öngören Türk tiyatrosunun en özgün yazarlarından bir tanesiydi. Maalesef o yazarlar yok. Yani o yazarlar olmadığı zaman tabii iş baştan çökmüş oluyor. Karagöz'e gelince Karagöz maalesef bir çocuk eğlencesi, bir Ramazan eğlencesi haline getirilmiş. Öyle değildi. Çocukların Karagöz'ü ayrıydı. Çocukların seyredilmesi gereken, yani seyredilmesinde mahsur olmayan Karagöz ayrı yazılırdı. Şimdi ise her türlü Karagöz oyununu Karagöz'e şey yapmak, hatta Karagöz oyununu hanımların seyretmesi yasaktı. Karagöz'ün kral olduğu zamanlarda ondan sonra. Çünkü Karagöz'de bazı eski Yunan'dan gelen, başka kültürlerden gelen işte fallusa varan şeyler falan da vardı. Tasvirler falan da vardı ondan sonra. Karagöz'ün tasvirini de çok az değinmek istiyorum. Benim ehil olduğum bir konu değildir. Ama plastikten tasvir <laughs> yapmak, bilmem ne yapmak. Hele geçenlerde birisi bana yazmıştı. Maalesef cevap vermedim ona çünkü metni çok güzeldi de kağıttan kesip böyle tasvirler yapmış. Sonra bunlar olacak şeyler değildi. Ben öyle tutucu falan değilim. Elbette günümüzün şartlarını falan ama yani kağıttan da Karagöz kesilmez kardeşim. <laughs> Bir de çok kısaca köy seyirlik oyunlarından bahsetmek istiyorum. Köy seyirlik oyunları enteresan bir kültür ürünüdür. Çünkü Dionysos şenlikleriyle şaman törenlerinin karışımından doğmuş oyunlardır. Halen bazı dağ köylerinde ve bazı yerlerde oynanıyor. Çok ilginç, aksesuar kullanmayan, yani yapma bir aksesuar kullanmayan, orada bulunan şeyi ne bileyim ben bir tencere kapağını alıp direksiyon gibi kullanmak, ondan sonra bir şeyi tası şey yapmak, kuyu yapmak falan gibi. Ondan sonra daha çok Dionysos törenleri, bolluk törenleriyle ilgili çıkmış veyahut da onlarla bir evlendirilmiş, zoraki evlilik yapılmış şeylerdir. Günümüzün modern tiyatrosuna çok benzeyen şeylerdir. Bizde böyle bir garip bir durum var. Biz Batı'ya yönelmişiz. Özellikle bu tip kültür kurumlarda falan. Fakat Batı şimdi geldi bir yere dayandı tiyatro biçimlerinde ve şimdi Batı Doğu'ya yönelmeye başladı. Ve Doğu'nun, Doğu derken sadece bizim Güneydoğu'yu kastetmiyorum tabii ki. Çin, Japon, adam kafasına pervane takıp sonra helikopter olarak köy meydanına indi. <laughs> Muhteşem bir şeydi sonra. Köy seyirlik oyunlarının şehirleşmiş bir şeklidir orta oyunu da. Orta oyununda göstermeci bir üslup vardır. Batı tiyatrosunda pek olmayan. Sonra çok ufak bir örnek vereyim mesela. Kavuklu arkasına bir pişiker der ki gel işte Ahmet Bey'in konağına gidiyoruz der. Ve aynı yerde palangada, bu oyun alanına palanga denir, dönmeye başlarlar. Kavuklu der ki şapur şupur şapur şupur der. Ne oluyor usta der. Sudan geçiyoruz der. Biraz sonra gider çakıl çukul çakıl çukul der. Çakıldan geçiyoruz der. Ondan sonra dönerler, aynı yere gelirler. Der ki işte Ahmet Bey'in konağı. Yani seyircide bir ön kabul vardı. Kimse demez ki ona ya aynı yerde dönüyorsunuz falan. Ya konak diye gösterdiğin zaten yeni dünya işte böyle bir şeydir. Ondan sonra hayır demezler. Ha, yeni dünya şimdi böyle kaplıyorlar yalnız. Ondan sonra olmaz öyle şey. Orta oyunu bu. Oradan da seyreden var kardeşim. <laughs> Niye kaplıyorsun bunu? <laughs> Neyse. Ondan sonra bu çok modern tiyatrodur ve tiyatronun iki ailesinden, yani benzetmeci tiyatroyla göstermeci tiyatro ailesinden göstermeci tiyatro bölümüne mensuptur ve benzetmeci tiyatro gibi sadece duygulara hitap etmez, akla da hitap eder. Ön kabullere dayanır. Sonra. Bence modern tiyatronun ve Türk tiyatrosunun olacaksa eğer de yaslanacağı yer şudur. Elbette ki orta oyunundaki evet efendim, sepet efendim, münasiptir efendim, kimdir, kimdir, kimdir o. Bunlar bir şey söylemez halka. Önemli olan aynı lafları tekrarlamak falan da değildir zaten. Önemli olan onun ruhunu almak, biçimini almak, üslubunu almaktır ondan sonra.
Ama mesela dekor anlayışı için hemen bir şey söyleyebilirim. Benzetmeci tiyatroda bir ameliyathane kurarlar. İşte ışıkları, mışıkları, işte ameliyat masası, hatta açılır kapanır kapı, o açıldığı zaman oradan anons gelir. Yani seyirci bir hastaneye girmiştir gizlice. Ondan sonra röntgen yapıyordur. Dördüncü duvarın kaldırıldığından haberdar olmayan oyuncular oynarken o böyle gözüküyordur. Halbuki orta oyunda böyle bir şey yoktur. Ortaya bir masa koyarlar, ameliyathane masasıdır o. Ondan sonra çok çok da isterlerse yukarıya bir ameliyathane yazarlar yani. Veyahut da söyler, burası ameliyathane, bitmiştir, tamam mı? <laughs> Ve böylece zihni daha açık, daha akla uygun oyunlar yapar. Benzetmeci tiyatrodaki gibi kahramanlar, mahramanlar, bilmem neler falan, duygusal şeyler, duygusal şeyler uçar gider. Ondan sonra ama akıl o kadar çabuk uçup gitmez. Sadece ben değil tabii, birçok tiyatrocu, bu işe gönül vermiş birçok tiyatrocu birçok denemeler yaptılar. Ama ne yazık ki bir deneme halinde geldi. Galiba bir devrim rüzgarı gibi bir rüzgar istiyor. Toplumun bütün alanlarında esen ondan sonra. Ancak tiyatrosu da, sporu da, bilmem ne, her şeyi de hep beraber kalkınacak. Yeni bir anlayış, yeni bir akış. Yoksa ne bileyim Game of Thrones'u Osmanlı'ya adapte edip de ondan sonra böyle deriler giymiş, kabaralı mabaralı, ya yiyecek ekmekleri yoktu Osmanlı'da. <laughs> Ondan sonra şeyler yaparak milletin şeyini okşamanın bir faydası yoktur. Hatta zararı vardır. Çünkü geçmişi överek geleceği unutturur insanlara.
Teşekkür ederiz hocam. Emeğinize sağlık. Başka bir konuyla görüşmek üzere.